Niye? Şey yapmadı mı? Sana yüz vermiyor mu?
Sekiz ay peşimde koştu, sonra terk etti. Acayip.
Ee sonra?
Sonrası, sonrası böyle.
Ay canım benim. E peki yani böyle ciddi mi bakıyordun işe?
Meral Hanım şöyle bir video çekersek seviyor falan derseniz belki hani olur, tamam.
Olur. Ama yalnız bana bak. Kızı zorlamak yok.
Hayır. Tamam.
Bak şey, kızı zorlamak yok.
Tamam abi.
Bak bacağını kırarım.
Aa, öyle bir şey olabilir mi?
Ha bak onu da net söyleyeyim. İ- İlan aşk edebilirsin.
Kesinlikle evet.
Yalvarabilirsin. Hepsi serbest. Ama bak.
Yalvaramayız. Hayır, öyle bir şey diyor.
Hadi be. E ona ama sertlik yok.
Bir saniye.
Tamam. Adın ne senin? Dur.
Volkan dedim.
Tamam. Ver bakayım. Gel. Gel. Kızın adı ne?
Aleyna.
Aleyna kızım. Bu çocuk senin için yanıyor. Ağladı bana. Beni terk etti diyor. Bak bu hale dönmüş. Kızım acı şuna eğer seviyorsan. Niye kayboldun? Acı şuna acı.
Oh.
Hadi bakalım.
Aleyna okey duy.
Hadi gel.